Herkese merhabalar arkadaşlar. TYT konularına şöyle bir parantez açmak istedim. Bazı kaynaklarda karşıma çıktığı için anlatma kararı aldım. Bölen sayısı diye bir kavram var. Sadece sorularda pratiklik sağlaması açısından bunların formüllerini vermek istiyorum. Bölen sayısı hesaplama. Mesela verilen asal çarpanlarına ayrılmış şekilde verilen bir sayının kaç tane pozitif böleni vardır, kaç tane negatif vardır, kaç tane tam sayı böleni vardır, kaç tane çift tam sayı böleni vardır gibi sorular karşınıza çıkarsa işte bu yolları kullanarak soruları çözeceksiniz. Nasıl bulunur bölen sayısı? A sayısı şu şekilde A üzeri X, B üzeri Y, C üzeri Z şeklinde asallarına ayrılmış olsun. Asallarına ayrılmış olsun. Bu A sayısının pozitif bölen sayısını bulmak için asallarına ayrılmış haldeki şeklin her bir kuvveti 1 arttırarak çarpıyoruz. X artı 1, Y artı 1, Z artı 1 şeklinde. İşte bu kadar basit. Sayıyı asal çarpanlarına ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra her bir kuvveti 1 arttırarak çarpıyoruz. Peki negatif bölen sayısı derse ne yapacağız? Aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Negatif bölen sayısı da aynı şekilde bulunur. Peki tam bölen derse, tam sayı dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Sıfır ortada, sağda pozitifler, solda negatifler, hepsini düşünecektik değil mi? Tam bölen dediği zaman hem pozitifi hem negatifi düşüneceğiz. Aynı yöntemle bulup sonucunu 2 ile çarpacağız arkadaşlar. Tam bölen sayısı pozitif bölen sayısının 2 katıdır diyelim. Pozitif bölen sayısının 2 katıdır. Pozitifi bulduk. Negatif de aynı. Tam dediği zaman bu ikisini topluyoruz diye de düşünebilirsiniz. Tam bölen sayısının 2 katıdır. Bir de bir yıldız daha atmak istiyorum. Bölenlerinin toplamı karşınıza çok çıkmaz. Onun da formülü var ama verme gereği duymuyorum. Ama şunu bilin. Tam bölen sayısı, tam bölenlerinin toplamı her zaman sıfırdır arkadaşlar. Tam bölenleri toplamı sıfırdır.
Şimdi bununla ilgili bir örnek verelim. 360 sayısının ilk olarak pozitif bölen sayısını bulalım. Ne yapacağız dedik? 360 asallarına ayıracağız. Hemen şu kenarda 360'ı asallarına ayırayım. 2'ye böldüm 180. 2'ye böldüm 90. 2'ye böldüm 45. 45 2'ye bölünmez. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'i de 5'e böldüm 1. Yani 360 sayısı asallarına bu şekilde ayrılıyormuş. 2 üzeri 3 tane çarpan var. 2 tane 3 var. 3 üzeri 2. 1 tane de 5 var. 5 üzeri 1. Pozitif bölen sayısını nasıl bulacağız dedik? Her bir kuvveti 1 arttıracağız. 3 artı 1, 2 artı 1 ve 1 artı 1. Bunları ne yapacağız sonra? Çarpacağız. 3 artı 1 4, 2 artı 1 3, 1 artı 1 2, 4 kere 3 12, 12 kere 2 24. Demek ki 360 sayısının 24 tane pozitif böleni varmış. Peki kaç tane negatif böleni var? Neydi negatif bölen sayısı? Aynı şekilde bulunuyordu. Bir daha işlem yapmama gerek var mı? Yok. 24 tane pozitif böleni varsa 24 tane de negatif böleni vardır. Peki tam bölen sayısı neydi tam bölen sayısı? Pozitif bölen sayısının 2 katı. 24 bulmuştuk. 2 çarpı 24'ten 48 tane de tam bölen sayısı varmış arkadaşlar. Peki bu soru için diyelim ki asal olmayan kaç pozitif böleni vardır diyelim. Kaç tane pozitif böleni vardı? 24. Bunlardan kaç tanesi asal? Yani 360'ın kaç tane asalı var? 2 asal, 3 asal, 5 asal. 3 tane asalı var. O zaman tüm pozitif bölenlerinden asal olanları çıkarırım. 24 pozitif böleni vardı. Bunlardan 3 tanesi asaldı. O zaman geriye kalan 21 tanesi asal olmayan pozitif bölendir. Peki kaç tane çift böleni vardır desem?
Çift pozitif, şuraya belirtelim. Çift pozitif böleni vardır diyelim. Çift sayı neydi? 2'nin tam katlarıydı değil mi? Yani çift sayıların içinde mutlaka bir 2 çarpanı var. O zaman asallarını ayırdığım haldeki çarpanlardan bir tane 2'yi ayırırsam şöyle. 3 tane 2 vardı, bir tanesini ayırdım. Bu tarafta 2 tane 2, 3'e ve 5'e dokunmadım. Bu 2'nin yanına bunlardan neyi seçersem seçeyim. 2 ile çarpıldığı için sonucum her zaman ne olacak? Çift olacak. O zaman ben buradaki pozitif bölen sayısını bulsam istenen sonucu da bulmuş olurum. 2'yi 1 arttırdım 3, 2'yi 1 arttırdım 3, 1'i 1 arttırdım 2. 3 kere 3 9, 9 kere 2 18 oluyor. Demek ki 18 tane çift böleni varmış. Aynı soru için şöyle yapalım. 360 ve asallarını şu şekilde görmeye devam edelim. Aynı soru için diyelim ki kaç tane tek pozitif böleni vardır? Tekin de ne olduğunu biliyoruz. 2 ile bölünemeyen. Ben buradaki şu iki çarpanın hepsini ayrı tutarsam geriye kalan asallardan kaç tane pozitif böleni varsa hepsi tek olur arkadaşlar. Şu 2'yi ayırırsam bu 3 ile 5'in 3 üzeri 2, 5 üzeri 1 buradaki bütün bölenleri tek olacak. O zaman sadece bunların yani 3 üzeri 2 ve 5 üzeri 1'in pozitif bölenini hesaplayacağım. 2'yi 1 arttırdım 3, 1'i 1 arttırdım 2. 6 tane tek böleni varmış. Peki diyelim ki kaç tane 6'nın katı pozitif böleni vardır? 6'nın içindeki çarpanlar nedir? 2 ve 3'tür değil mi? Buradaki asal çarpanlardan bir tane 2 ve bir tane 3'ü ayıracağım. Şu şekilde. 3 tane 2 idi. Birini buraya yazdım. 2 üzeri 2. 2 tane 3'tü. Birini buraya yazdım. 3 üzeri 1 ve 5 üzeri 1. 2 kere 3 6. Bunun yanına ne yazarsam yazayım buradan çarpıldığında hep 6'nın katı olacak. O zaman şuradaki pozitif bölen sayısını hesaplamam yeterli. 2'yi 1 arttırdım 3, 1'i 1 arttırdım 2, 1'i 1 arttırdım 2. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12. 12 tane böleni 6'nın katı olacakmış.
Kaç tane? Kaç tane? 30'un katı diyelim. 30'un katı pozitif böleni vardır. 30'un çarpanları 2, 3 ve 5 değil midir? 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. O zaman bir tane 2, bir tane 3, bir tane de 5'i buradan ayırınca 2 tane 2, bir tane 3 kalıyor, 5 kalmıyor. Bir taneydi zaten. Şuradaki pozitif bölen sayısını hesaplayacağım. 2'yi 1 arttırdım 3. Kuvveti yazmasa da 1. 1'i 1 arttırdım 2. 3 kere 2 6 tane pozitif böleni varmış 30'un katı olan. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi sürekli kuvvetlerini bir arttırıp çarptım. Ne değişiyor? Soru değişiyor. Kaç tane tek derse nasıl yapacağımızı gösterdik. 6'nın katı derse nasıl yapacağımızı gösterdik. Şimdi farklı örneklere bakalım. 600 bölü x eksi 3 kesrini tam sayı yapan kaç farklı x tam sayısı vardır? Yani 600'ü tam bölen ifadeleri istiyoruz. 600'ü tam bölen tam sayıları istiyoruz. Bu da ne demek? Pozitif bölen sayısını bul demek. 600'ü asallarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 300. 2'ye böldüm 150. 2'ye böldüm 75. 75 2'ye bölünmez. 3'e böldüm 25. 25'i 5'e böldüm 5. 5'i 5'e böldüm 1. 600'ün asallarına ayrılmış hali 2 üzeri 3, 3 üzeri 1, 5 üzeri 2. Bunun pozitif bölen sayısını bulacağız. Nasıl buluyoruz? Kuvvetleri 1 arttırıyoruz. 3'ü 1 arttırdım 4, 1'i 1 arttırdım 2, 2'yi 1 arttırdım 3. 4 kere 2 8, 8 kere 3 24. Bizden tam sayı olarak istiyor. Pozitif ya da negatif dememiş. Tam sayı demiş. O zaman negatifini de düşüneceğiz. Tam bölen sayısı neydi? Pozitif bölenin 2 katıydı. 24 ile 2'yi de çarparsak 48 yapar. 18000 sayısının 270 tane pozitif tam sayı böleni olduğuna göre bu sayı kaç basamaklıdır diye soruyor. Yani buradaki sıfır sayısını bulsak kaç basamaklı olduğunu da buluruz. 18 çarpı bu sayıyı sonunda kaç tane sıfır varsa onun üzerine kuvvet olarak yazabiliriz. 18 çarpı 10 üzeri ne? Şimdi bunu asallarına ayıralım. 18'in asalları. Dilerseniz böyle ayırabilirsiniz. Dilerseniz 18 nedir? İşte 3 ile 6'nın çarpımıdır. 6 da 2 ile 3'ün çarpımıdır diye o şekilde de ayırabilirsiniz. 10 da 2 ile 5'in çarpımıdır. O zaman şöyle yazalım. 2 çarpı 3 üzeri 2 18. Onu da 2 üzeri n 5 üzeri n şeklinde yazalım. Üslü sayılarda çarpmada tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. 2 üzeri n buradan görünmese de 1 var. N artı 1 olarak yazarız. 3 üzeri 2 5 üzeri n. Pozitif bölen sayısı nasıl bulunuyor? Kuvvetleri 1 arttırıyoruz. N artı 1'i 1 arttırırsak n artı 2. 2'yi 1 arttırdık 3. N'yi 1 arttırdık n artı 1 eşittir 270. Buradaki 3 ile 270 sadeleşir. 270'i 3'e böldük 90. N artı 2 ile n artı 1 aralarındaki fark nedir? 1'dir. Yani bunlar ardışık sayılardır. İki tane ardışık sayının çarpımı 90. Kaçla kaçın çarpımı 90? 9 ile 10'un. O zaman küçük olan 9, büyük olan da 10'dur. İstediğinizi eşitleyebilirsiniz. N artı 1'i 9'a eşitlersek n'yi 8 buluruz. Yani 18'in sağında 8 tane 0 varmış. Kaç basamaklı olduğunu soruyor. 8 tane 0 burada var. 2 tane rakam da burada var. O zaman 10 basamaklı oluyor arkadaşlar. Sıradaki örneğimiz X ve Y asal sayılar olmak üzere. X çarpı Y üzeri 4 sayısının pozitif bölen sayısı M ise M'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? X ve Y'nin asal olduğunu söylemiş. Aynıdır ya da farklıdır dememiş. Biz aynı ve farklı olması şeklinde iki durum inceleyeceğiz. X ve Y farklı ise ne olur? X'in üzerinde 1 var, Y'nin üzerinde 4 var. Pozitif bölen sayısı kaç olur? 1'i 1 arttırdım 2, 4'ü 1 arttırdım 5. 5 kere 2'den 10 gelir. Eğer X ve Y aynı ise o zaman ister X yerine Y yazın, ister Y yerine X yazın. Fark etmez. Ne yapalım? X üzeri 1, bu da X üzeri 4. Bir tane buradan, 4 tane buradan, toplam 5 tane çarpan oluyor. Pozitif bölen sayısı kuvveti 1 arttırdık 6 oluyor. M'nin alabileceği değerler bu durumda ya 10'dur ya da 6'dır. Alabileceği değerler toplamı da 16 bulunur arkadaşlar.
Bir diğer örneğimiz 15 üzeri 3x eksi 6 çarpı 12 üzeri 2 sayısının 312 tane asal olmayan pozitif böleni olduğuna göre x kaçtır? Asal olmayan nasıl bulunuyordu? Hepsinden asal olanları çıkarıyorduk. Öncelikle şunları asal çarpanlarına ayıracağız. 15 nedir? 3 ile 5'in çarpımıdır. 12'nin asallarına ayrılmış hali nedir? 2 üzeri 2 çarpı 3'tür. Düzenleyecek olursak şu kuvvet hem 3'ün hem de 5'in kuvvetidir. 3 üzeri 3x eksi 6, 5 üzeri 3x eksi 6. Aynı şekilde bu 2 hem 2 üzeri 2'nin hem de 3 üzeri 1'in kuvvetidir. Kuvvetin kuvveti de çarpılır. 2 üzeri 4, 3 üzeri 2 şeklinde yazılır. Şurada iki tane aynı taban var. Onları da bir arada yazarak son bir adım düzenleyelim. 2 üzeri 4, 3 üzeri 3x eksi 6 ile 2'yi toplarsak 3x eksi 4, 5 üzeri 3x eksi 6. Pozitif bölen sayısı nasıl bulunuyor? Kuvvetleri 1 arttırıyorum. 4'ü 1 arttırdım 5. 3x eksi 4'ü 1 arttırdım. 3x eksi 3. 3x eksi 6'yı 1 arttırdım. 3x eksi 5. Asal olmayan dediği için çıkaracağım. 2, 3 ve 5 toplamda 3 tane asalı var. Eşittir 312. Eksi 3'ü karşı tarafa artı 3 olarak atarsak 312 artı 3'ten 315 gelir. Buradaki 5 ile 315 sadeleşirse 3x eksi 3 çarpı 3x eksi 5 eşittir 63 bulunuyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz bakın 3x 3x eksi 3 eksi 5 aralarındaki fark nedir? 2'dir. Aralarındaki farkın 2 olduğu sayıların çarpımı 63 olmuş. Kaçla kaçın çarpımı 63 eder? 7 ile 9'un. O zaman büyük olan 9, küçük olan da 7'dir. 3x eksi 5'i 7'ye eşitlersek eksi 5 karşı tarafa artı 5 olarak gitti. Her tarafı da 3'e böldük. 3'ler gitti. 12'yi 3'e böldük. 4 bulundu. Sıradaki sorumuz. X bir sayma sayısıdır. 2x artı 241 bölü 2x artı 1 ifadesi bir tam sayı ise kaç farklı x değeri vardır?
Önceki örneğimizde hatırlarsanız 600 bölü x eksi 3'ü çözmüştük. Üstte direkt 600 vardı ve biz sadece onun asallarına ayırıp tam sayı bölenlerin sayısını bulmuştuk. Ama burada üstte de bilinmeyen var, altta da bilinmeyen var dikkat ederseniz. Ben üsttekini paydanın bir katı haline getirmeye çalışacağım. Bu 2x artı 1, burada da 2x var. O zaman 241'i 1 artı 240 şeklinde ayırsam ne olur? 2x artı 1 artı 240 bölü 2x artı 1 olur. Şu payda her ikisinin de paydası ayrı ayrı yazmak istiyorum. 2x artı 1 bölü 2x artı 1 artı 240 bölü 2x artı 1. 2x artı 1 bölü 2x artı 1 ne yapar? 1 yapar. Artı 240 bölü 2x artı 1 yapar. Şimdi ne yapacağım? 240'ın bölenlerine bakacağım. Bu ifadenin bir tam sayı olmasını istiyor ve bir x bir sayma sayısıdır diyor. Sayma sayısı 1'den başlar, 1, 2, 3, 4 şeklinde gider. Yine daha önceki konularımızda teklik çiftlik konusuna dönecek olursak bakınız x'i 2 ile çarpmış, burası kesinlikle çift. Buna 1 eklemiş tektir. Çiftle tekin toplamı tektir. Aslında x'e yerine değer verdiğimizde sonuç ne çıkacak? Tek çıkacak. Yani 240'ın tek bölenlerini bulsam bana yeter. Ne yapacağım? 240'ı asallarına bir ayıralım. 2'ye böldük 120, 2'ye böldük 60, 2'ye böldük 30, 2'ye böldük 15, 15 2'ye bölünmez, 3'e böldük 5, 5 de 5'e bölünür 1. Yani 2 üzeri 4, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. Tek bölenlerine bakacağız dedik. Bu ne oldu? Buna bakmıyorum. 3 üzeri 1, 5 üzeri 1 ya da 3 ile 5'in çarpımı tek olanlar. Yani 3 olabilir, 5 olabilir, bir de 15 olabilir arkadaşlar bölenleri. Sayma sayısı dediği için dikkatle inceliyorum. Yoksa üstleri 1 arttırırsam ne yapar? 2 ile 2'yi çarparım 4 yapar. Bunların içinde 1 de var. 240 1'e de bölünür. Ama bunun 1 olması için x yerine 0 vermem gerekiyor. 0 da sayma sayısı değil. Sağlamadığı için ne yaptım? 3 üzeri 1, 5 üzeri 1'den gelebilecek tek bölenleri hesapladım. 3 tane x değeri varmış. A 2 üzeri 3, 3 üzeri 2, 5 üzeri 4, 11 üzeri 3 sayısının 110'un katı olan kaç tam sayı böleni vardır? Kaç tam sayı? Pozitif negatif demiyor, tam diyor. O zaman pozitif böleni bulup 2 ile çarpacağız.
110'un katları demiş. Öncelikle 110'un içindeki asal çarpanları bulmam lazım. 2'ye böldüm 55. 55 2'ye bölünmez. 3'e bölünmez. 5'e böldüm 11. 11 de 11'e bölünür 1. Bir tane 2, bir tane 5, bir tane de 11 çarpanını bunlardan ayıracağım. 1, 2, 1, 5, 1 de 11 çarpanını ayıracağım. 2 üzeri 3, 1 ikisi buradaysa 2 tane kalır. 3'e hiçbir şey yapmadık. 5 üzeri 4, bir tanesini aldım. 5 üzeri 3, 11 üzeri 3, bir tanesini aldım. 11 üzeri 2. Önce pozitif bölen sayısını buluyorum. Üstü 1 arttırdım 3. 1 arttırdım 3. 1 arttırdım 4. 1 arttırdım 3. 3 kere 3 9. 9 kere 4 36. 36 kere 3 108 yapıyor. 108 tane pozitif böleni var. Benden tam sayı bölenini istemiş. 108 ile ne yapmam lazım? 2'yi çarpmam lazım. Bu da kaç yapar? 216 yapar arkadaşlar. Bölen sayısı hesaplama bu şekilde. Asallarını ayırıp üstlerini birer arttırıp çarpıyoruz arkadaşlar. Çözemediğiniz soruları, anlamadığınız konuları Gmail'ime gönderebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.